Hadi bakalım. Buranın poğaçaları süper yalnız.
Günaydın, buyurun.
Merhaba, Yusuf Duman ben, staj için geldim.
Aa evet, haberimiz var.
Hoş geldin. Serdar ben. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyor çünkü Tuna Hanım tam bir stajyer öğütücüdür. Haluk ben, hoş geldin.
Bakalım sen ne kadar dayanacaksın?
Otursana. Kahvaltı yaptın mı?
Tamam. Geliyor. Hoş geldiniz efendim, günaydın.
Günaydın.
Sedat Bey aradı efendim, acil telefon bekliyormuş. Saat on birde kaçakçılık davası ile ilgili müvekkil gelecek. on ikide Kerem Bey ile öğle yemeği.
Merhaba, günaydın.
Bir girip durma orada, ilk fırçanı yiyeceksin şimdi.
Niye, ne oldu ki?
Bir şey olması gerekmez.
Ama geleceğimden haberi vardı Dekan Bey.
Boş ver sen dekanı. Gel sen şöyle. Geç şimdilik böyle otur. Mine birazdan gelip yapman gerekeni söyler sana.
Mine?
Tuna Hanım'ın sekreteri.
Sen nasıl canına kıyacaktın Filiz'ime? Nasıl?
Filizciğim daha iyisin değil mi?
Bir daha aklından bile geçirme, tamam mı annem? Tamam mı? Bak, bak ben çok korktum. Bizim senden başka kimimiz var? Allah razı olsun senden.
Aa, tamam artık ağlama Şükran. Bak Filiz iyi. Her şey yoluna girecek. Merak etme. Hadi kalkalım biz de Filiz dinlensin biraz. Canım.
İyi ki varsın.
Sen de. Konuşuruz.
Burada davalarını takip ettiğimiz müvekkillerin listesi var. Bir göz at bakalım.
Tabii.
Tuna Hanım'dan.
İşte bu be, işte bu.
Ne oldu, hayırdır?
Görüp görebileceğin en çetrefilli davanın Yargıtay kararı. Kazanmışız.
Vay be.
Versene şunu.
Yusuf, gel sen de gör.
Vallahi helal olsun Tuna Hanım'a.
Kimse inanmamıştı adamın suçsuzluğuna.
Tuna Hanım'ın savunması efsaneydi abi.
Ben de görebilir miyim dosyayı?
Göremezsin. Burada hiç kimse içinde bulunmadığı davanın dosyasını inceleyemez.
Ee, ben fikrim olsun diye.
Başkasının değil. Kendi fikrin olsun.
Peki, e, Yusuf Duman ben bu arada, staj için geldim.
Evet biliyorum. Geçmiş olsun, ağır bir ameliyat geçirmişsin. Bacakları nasıl, iyi mi?
Ee, bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Ben kalp ameliyatı oldum.
Ha evet biliyorum. Ben bacaklarını merak ettim. Bir stajyerin önce bacakları sağlam olmalı.
İyidir, sağlamdır bacaklar.
Güzel.
Tuna Hanım çok tebrik ederiz. Davayı kazanmışsınız. Kimse inanmamıştı ama siz inandınız.
Evet öyle oldu. Mine bana bir kahve getirir misin lütfen?
Hemen efendim.
Uyuyamıyorsun.
Olmayacak. Bu böyle olmayacak. Ya delireceğim ya da ben öleceğim sonunda.
Yapma Suna. Bu dediklerin saçma.
Ya sen nereden bileceksin? Nereden bileceksin?
Önce kendimizi ikna ederiz çaresizliğimize. Sonra sıra başkalarına inandırmaya gelir. Nasıl mı? İşte tam öyle. Biraz melodram, üzerine birkaç acındırma cümlesi.
Ya sen benim ne hissettiğimi nereden bileceksin? Ya nereden bileceksin?
Ölmek konusunda senden biraz daha tecrübeli olabilir miyim acaba?
Sen eskiden de bu kadar komik miydin?
Değildim. Değildim. Beş para etmez sıkıcı bir adamdım ben. Ölünce rahatladım. Böyle bir hafiflik geldi üstüme. Hatta diyebilirim ki şimdi hayattan daha çok zevk alıyorum ben.
Peki sen hayatın tadını çıkar. Peki Bekir? Bekir suçsuz. Bekir öldürmedi. Hem senin saatin. Ya ben senin saatini aldım. Gittim çarşıda sattım. Sonra o saat nasıl o bahçeden çıktı? Nasıl çıktı?
Anne? Ne konuşuyorsun sen kendi kendine?
Yo, konuşmuyordum.
Konuşuyordun, duydum.
Ne duydun?
Konuşurken duydum. İyi misin sen?
Ben öyle söyleniyordum. Filiz'i düşünüyordum. Bugün kendini öldürmeye kalktı.
Ne?
Kooperatifteki inşaatın tepesine çıktı. Zehra beni aradı. Çok telaşlandık. Çok zor ikna ettim. Yoksa bir şey olacaktı kıza.
Sen meleksin biliyorsun değil mi? Bir tek kanatların eksik.
Bana böyle şeyler söyleme.
E neye üzüldün şimdi?
Benim biraz sinirlerim bozuldu da. Boş ver beni. Senin nasıl geçti görüşmen?
İyi, ben sana iyi haberler vereyim o zaman.
Ne?
Karşında stajına yeni başlamış bir avukat duruyor.
Gerçekten mi? Ay canım oğlum. Canım. Hemen başlayacak mısın?
Başlayacağım, başlayacağım. Hem de çok iyi bir avukatın yanında. Zaten kahramanla onu ıslatalım dedik, o yüzden geç kaldım. Yoksa daha erken gelecektim.
Çok şükür. Çok şükür.
Sen de Bekir abiye üzülmekten vazgeç artık. Sonuçta o suçsuz. Suçsuz olduğu ortaya çıkacak elbet. Merak etme.
İnşallah. İnşallah oğlum da. İyi bir avukat olsaydı keşke.
Serdar.
Hı.
Tuna Hanım'a bir dava teklif edeyim diyorum.
Ne?
Bir yakınım var. Çok zor durumdalar da.
Sakın. Deneme bile.
Tuna Hanım.
Evet.
Ee, vaktiniz varsa...
Hayır yok.
Affedersiniz ben...
Ben çalışanlarımla randevulu görüşüyorum. Bunu sana söylemediler mi? Mine!
Ben lavaboya kadar gitmiştim. Yusuf Bey bu arada...
Dört buçuk. Ne söyleyeceksen gel, dört buçukta söyle.
Bir daha lütfen bana sormadan odaya girme.
Kusura bakma bilmiyordum.
İyi, şimdi öğrendin. Bir daha yapma.
Dört buçuk.
Evet, duydun, dört buçuk.
Dört buçukta geliyorum.